Burada dün moda neydi siyasal İslamcı ve hükümet destekçileri arasında? Azerbaycan, değil mi? Azerbaycan'ın bağımsızlığı, şeye yaptığı, Ermenistan'a yaptığı haklı, doğru, sapına kadar desteklediğimiz hareket için onlar bas bas bağırıyorlar. Peki, o gün dünya kamuoyu, o gün ve bugün hala dünya kamuoyu, Avrupa ülkeleri, Amerika, AB, bilmem kim varsa Ermenistan'ın yanında hizalanırken ve bugün hala işte geçen gün konuştu Avrupa Birliği Ermenistan'ın yanında olup Azerbaycan'ı suçlarken Azerbaycan'ın yanında kim kaldı? Kim vardı? İki ülke vardı. Biri Türkiye, diğeri kim? İsrail.
İsrail.
Şimdi kardeşim, peki Ermenistan yanında kim vardı? Filistin. E şimdi kardeşim, yerli ve millisiniz madem. Buradaki bu ne? Buradaki bu ne? Bu ne periz, bu ne helal turşusu. Ama hayata ülke çıkarları açısından bakmak başka bir şeydir. Milli çıkarları açısından bakmak başka bir şeydir. Din açısından bakmak başka bir şeydir. Din oldu mu milliyet olmaz, milliyet oldu mu din olmaz. Bir siyasal İslamcının yerli ve milli demesinden daha komik bir şey olamaz. Benim kastettiğim bu. Hem siyasal İslamcı olacaksın, hem yerli ve millici olacaksın. Bu eşyanın tabiatına aykırıdır. Milliyetçilik İslam'la bağdaşan bir şey değildir. Ama Arap şovenizmi İslam'la bağdaşır. Bağdaştırılır. Ama Türk milliyetçiliği İslam'la bağdaştırılmaz. Bunu da görüyoruz. Şimdi ne yapacaksınız kardeşim? Senin Azerbaycan'daki kardeşlerinin haklı davasına destek veren İsrail mi, yoksa Ermenistan'a destek veren Filistinliler mi, Hamas mı, PKK mi? Hadi bakalım çıkın şimdi.